LAVANTABRO GO kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Discord nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle Google'dan arkadaşlar Discord yazıp giriyoruz. Discord'un amacı arkadaşlar, arkadaşlarınızla birlikte yani bir grup kurup konuşabileceğiniz, birlik kurabileceğiniz bir platform arkadaşlar. Çok sık kullanan birisiyseniz eğer şu kısımda Windows için indir kısmını kurup arkadaşlar burada bilgisayardan bağlantıya geçebilirsiniz direkt. Eğer siz tarayıcı üzerinden devam etmek istiyorsanız şu kısımdan Discord'u tarayıcıda aç kısmına tıklıyoruz. Kaydolmam için arkadaşlar isim istiyor bizden. Siz buraya kendi adınızı falan girebilirsiniz eğer şeyse. Ben buraya kendi adımı gireceğim. Muhammed Filiz diye. Girdim arkadaşlar. Buradan gizlilik ve hizmet koşullarını kabul etmiş oluruz. Buradan gidiyoruz. Evet. Şu anda güvenlik doğrulama sistemi çıktı. Giriş yapıyor şu anda. Tamam. Geç diyoruz bu kısımlar arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bir kısım çıkıyor. Kaybolmadan önce hesabını sahiplen diyor. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar kendi kullandığınız e-posta adresini giriyoruz bu kısma. Hesabımızı şu anda doğruladık. Kullanım arkadaşlar şöyle. Şimdi şu kısımda arkadaşlar bizi insanlar şu kod ile bulabilirler. Ben Mehmet diye bir arkadaşım mesela Discord'da bulmak istiyorum. Kare yapıyoruz. Sonra şu kod kısmını zaten o gönderecektir size şu kısım, yani 4588 gibi. Sonrasında buradan arkadaşlık isteği gönder diyoruz. Hemen şu kısımdan kendisi size eğer bir arkadaşlık isteği falan göndermek isterse arkadaşlar şu kod kısmını siz göndermeniz gerekiyor. Şu kısmı. Gönderdikten sonra da bekleyen kısmında bize bir bildirim gelir. Şurada. Yani size gönderilmiş bir arkadaşlık isteği vardı. Burada bize arkadaşlar bildirir. Şöyle.
Kabul etme ya da reddetme işareti falan burada vardır. Gruptaki herkes sizin sesinizi arkadaşlar duyar. Şu kısmı eğer kaldırsanız, şu kısmı da eğer kapatırsanız arkadaşlar, karşıdaki kişinin arkadaşlar siz sesini kesinlikle duyamazsınız. Onun haricinde arkadaşlar gizlilik ve güvenlik kısmına bakıyoruz öncelikle. Şu kısım arkadaşlar tamamıyla size kalmış. Mesela birisi size mesaj gönderiyor. Kontrol ediyor. Kontrol ettikten sonra size mesajı gönderiyor. Şu kısımda ise arkadaşlar arkadaşın olmadığı sürece herkesten gelen direkt mesajları tara. Tehlike içinde yaşıyorum olan kısımda arkadaşlar, yani şöyle, eğer size bir hakaret ettiler mesela size, o hakareti size gönderir, yani onu kontrol etmez. Yani bu o anlamda arkadaşlar şunu demek istiyor. Yani biz sana gelen mesajları kontrol ediyoruz. Sakıncalı bir şey varsa içerisinde göndermiyoruz yani. Seni kim arkadaş olarak ekleyebilir kısmı kapatırsanız kimse sizi bulamaz ve size arkadaşlık isteği gönderemez. Bu kısımdan da hangi dili isterseniz bu kısımdan seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada size dil seçenekleri sunuyor. Sunucu nasıl kurarız? Ben şimdi arkadaşlar hemen şu kısımdan bir sunucu oluştur, bir sunucuya katıl. Bu kısmı seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar kurmak istediğiniz sunucunun adı ne olsun? Mesela LAVANTABRO diyorum, yani kendi kanalımın adı arkadaşlar. Şöyle LAVANTABRO GO diyorum arkadaşlar ben. Kur diyorum buradan. Kurduktan sonra arkadaşlar şu bağlantı kısmını kopyalayıp arkadaşlar bir kısımda kalsın. Kodla birlikte siz çevrenizde bulunan kişiler arkadaşlar sunucunuza davet ediyorsunuz bu kodla beraber. Bunu biz buradan kopyaladık. Hemen şuradan sağ tık yapıştırdık. Şimdi kanalı düzenle kısmına tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kısımda siz sunucunuza gelen bir insana buradan siz izinler veriyorsunuz. Yani şöyle mesela buradan davet oluştursun mu? Davet oluştursun. Mesela bir tanıdığınız arkadaşlar kanalı yönetsin mi? Yönetsin. Tüm izinleri yönetsin mi? Yönetsin. Sonrasında kanalınızdaki kişiler arkadaşlar kendisi kaldırabilir.
Silebilir. Mesela onu sunucudan atabilir arkadaşlar. Güvendiğiniz bir kişiye vermenizi tavsiye ederim. Mesela mesajlara bakmasın. Sunucuda bulunan kişilere mesaj da göndermesin. Metin okuma mesajı da göndermesin arkadaşlar. Mesajları da yönetmesin. Bağlantı yerleştirmesin arkadaşlar. Dosya eklemesin. Mesaj geçmişini görmesin arkadaşlar. Sonrasında harici emojiler kullansın arkadaşlar. Kendinize göre buradan yapabilirsiniz. LAVANTABRO GO diye ben arkadaşlar buraya kendi kanalımın adını yazdım. Değişiklikleri kaydete bastım. Evet, sonrasında çok önemli bir kısım daha var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Sunucu bölgesi için dokunmamanızı tavsiye ederim size arkadaşlar. Yani şu Rusya olarak bu kısım kalsın. Görselimizi arkadaşlar şu anda yüklemiş bulunuyoruz. AFK kalan kısımda kaç dakika sonra sesini sustursun demek istiyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir yere gittiler mesela arkadaşlar, tamam mı? Hemen şuradan bir dakika içerisinde o kişinin arkadaşlar sesini susturacaktır. Eğer siz tanımadığınız kişinin haricinde birine izin falan verirseniz o kişi diyor arkadaşlar bu kısımdaki tüm izinlere sahip olacaktır diyor. Denetim kaydını görüntülesin mi? Görüntülesin ya da görüntülemesin. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Sonrasında sunucuyu yönetsin mi arkadaşlar? Yönetsin ya da yönetsin arkadaşlar. Roller oluşturabilsin mi? Bunu da oluştursun. Kanalları yönetebilsin mi? Yönetebilsin. Yani düzenlemesini falan yapabilir arkadaşlar bu kısımda. Herhangi bir kişiye gruptan atabilir mi? Atsın arkadaşlar. Herhangi bir kişiye gruptan bir kişiyi engellesin mi? Bunu da yapsın arkadaşlar. Sonrasında kullanıcı adlarını yönet. Bir başkasının kullanıcı adını düzenleyebilsin mi? Yeni gelen kişilerde hangi şartlar aransın? Discord hesapları e-posta ile doğrulanmalıdır. Yani Discord hesapları e-posta ile doğrulanmalıdır. Discord'da 5 dakikadan daha uzun bir süre kayıtlı olmalı. Bu sunucuda 10 dakikadan daha uzun bir üyeliği bulunmalıdır. Şu da arkadaşlar en katı bir şey. Discord hesabında doğrulanmış bir telefonu bulunmalı diyor arkadaşlar. Yani bu en katı bir kural. Yasaklanmamış kısmında arkadaşlar, yani siz kullanıcı adınızı girdikten sonra gruba hemen katılabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.